Her birimiz Kütahya'nın bir parçasıyız. Bunun sorumluluğu ile yarının Kütahya'sı için somut öneriler getirmeyi arzu ettik. Bu çalışma yarının Kütahya'sını oluşturmak için şehrin tüm paydaşlarını birlikte ortak tartışma platformu geliştirmeye davet ediyoruz. Bugün burada sizlerle bir arada olmanın anlamı da tam olarak budur. Elini taşın altına koymaktan çekinmeyen, birlikte yol yürümeye inanan insanlarla ortak bir kalkınma iradesini paylaşmaktır. Hepimizin bildiği gibi. Bu güçlü miras tek başına yetmiyor. Dünya hızla değişiyor. Üretim dijitalleşiyor. Çevre krizi büyüyor. Toplumlar daha fazlasını talep ediyor. Bu yeni düzende şehirlerin susması değil, kendini yeniden tanımlaması ve kararlı bir dönüşüme girmesi gerekiyor. Kütahya Kalkınma Raporu tam da bu dönüşme, dönüşüm ihtiyacını bir fırsata dönüştürme iradesiyle hazırlandı. Geçmişin birikimini geleceğin vizyonuyla buluşturmak, birlik duygusunu üretim gücüne dönüştürmek ve Kütahya'yı sürdürülebilir refaha taşıyacak somut bir yol haritası sunmak amacıyla kaleme alınan bir kalkınma raporu. Kütahya Kalkınma Raporu sanayi temsilcileriyle, hane halkıyla ve hane halkıyla veri ve saha araştırmalarıyla oluşturuldu. Yalnızca sorunları tespit etmiyor, uygulanabilir, zamanlaması net ve kurumlar arası uyumu önceleyen politika önermelerini de içeriyor. Ayrıca sadece sektörel değil, bu, bu dönüşümü hayata geçirecek kurumsal yapıları da tanımlamakta. Bunlar arasında İl Koordinasyonu Platformu, Kütahya Kalkınma Veri Merkezi, Bölgesel Garanti Fonu, Eve Dön Tersine Göç Paketi, Yeşil Dijital Sanayi Dönüşüm Programı yer alırken, bu yapılar artık birer tercih değil, aslında gerekliliktir.